Selam canlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber beş bin coin'lik araç nasıl alırız size onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi sizinle paylaştığımız videoların çoğunda size bunu söylüyorum. İlk attığım videoda benim yaptığım gibi coin kazanırsanız eğer iki tane iki bin beş yüz coin'lik araç aldığımız zaman o aracı beş K coin'lik bir araçla takas edebiliyoruz. Bunu size söylemiştim. Çünkü benim size verdiğim taktiklerle iki bin beş yüz coin'i aldığınız zaman bir de unlim sınıfı haricinde S dokuz sınıflarında mesela kazandığın zaman yedi yüz coin veriyor birinci olursan, yanlış hatırlamıyorsam. Onun verdiği zaman totalde üç bin sekiz yüz, hani dört küsürlerde bir coin yapıyor. Yine bin coin falan eksik kalıyor. O sezon dokuzda yarışmak için bir araç yapacağım. Size onun da videosunu paylaşacağım. Çünkü iki bin beş yüz artı oradan gelenleri de aldığınız zaman üç buçuk dört K coin'iniz olacak. Görev yaparak da üç gün içinde zaten direkt beş bin coin'e ulaşacaksınız. O videoda arkadaşlar çok kısa süre içerisinde gelecek. İlk attığım videoda iki bin beş yüz coin'lik araçları yani unlim sınıfında kazanıp bir de görev yapıp iki bin beş yüz coin'lik bir aracı alıyorduk. Ben ilk videoda paylaştığım taktiği şu anda yaptım. İki tane araç aldım. Bir tane F seksen aldım. F otuz sanıyordum, meğersem F seksenmiş bu. Ee, onun haricinde arkadaşlar bir tane de dedi E altmış vereceğim dedim adama. Yani E altmış iki bin coin zaten. Dedim R S yedi de verebilirim, sıkıntı yok. Neyse e, hani ben böyle pazarları dolaşıyordum. Denk geldik. Dedim ki şöyle şöyle böyle bir elli milyona koymuş F doksanı. Dedim hani takas yapar mısın F seksen artı sana şey vereyim. O da tamam olur dedi. Neyse sonra özel oda kurdum. Şimdi burada altını çizerek söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Güven meselesi. Birinci önceliğimiz güven meselesi. Bunu bir şekilde sağlamanız gerekiyor ve sağladıktan sonra bu işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ben biraz güvenemedim açıkçası, hani biraz tereddütte kaldım ama bir şansımı deneyeyim dedim. Hani çünkü çok fazla konuşma fırsatımız olmadı. Öyle bir zamanım yok çünkü. Her neyse şu an videoya geçelim arkadaşlar. Ben bunların hepsini zaten size anlatacağım. Şu an ben burada lobiyi kurdum. Şu an gördüğünüz gibi katıldı. Yani arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir durum var. Arabanız gidebilir. Ama biraz konuşup ya da örnek veriyorum Instagram'dan olsun ya da özel odada bir süre konuşursunuz. Isınırsın mesela. Ondan sonra dersin ki tamam ben sana güveniyorum mesela. Aracımı seninle takas edebilirim. Bu şekilde yaparsanız eğer beş bin coin'lik aracı alacaksınız. on bin coin'lik araç almak istiyorsanız da yine bu silsile yoluyla ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yine bu şekilde yapacaksınız ki beş bin coin'den de iki tane beş bin coin'lik ya da bir tane beş bin coin'lik bir tane iki bin beş yüz coin'lik araçla direkt on bin coin'liği alabilelim mesela. Zaten burada adama da belirttim hani YouTube'a video çekiyorum diye. Hani kendimizi biraz <laughs> garantiye alalım yani. Sonuçta ben bu videoları sizin için çekiyorum. Mesela şu an ben bu arabayı kaybedebilirdim.
Yani sıkıntı yok, hani sizin için kaybetsem canınız sağ olsun, önemli değil. Ama ben size yapabilin diye size kanıtlamak için böyle bir riski göze aldım arkadaşlar. Bu arada canlar, umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Umarım mutlusunuzdur. Sizleri seviyorum. Şu aşağıdan abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Abone olup da destek olanlara çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şimdi videomuza geri dönelim. Burada biraz konuşuyoruz. Ben sesli konuşuyorum fakat sesim gitmiyormuş. Acaba kayıttayım diye mi bilmiyorum. Biraz da burada yanlış anlaşılma oldu. Dedim hani istersen E altmış yerine F seksen, F otuz diyorum ya arkadaşlar, hani ben bu aracı <laughs> F otuz sanıyorum ama F seksenmiş. Bu arkadaşımız öyle söyledi tabi. İşte ben dedim F otuz artı sana E altmış veririm ya da istersen R S yedi veririm diye. Bak burada da yazıyorum ama yanlış yazıyorum. Neyse öğrenmiş olduk diyelim. Bir F otuz isterse bir de yanına R S yedi ya da E altmış. Ama kendisi E altmış istedi. Bakın F otuz hangisi diyor. Bu işte diyorum. <laughs> Ama F seksenmiş bu. M dört F seksenmiş arkadaşlar. Ben burada takas isteği yap istiyorum önce. Hani aracına bilsin önce takas yapalım, sonra tekrar gelirim şey yaparım. Ama kabul etmedi tabii ki. Ya şimdi o da kendince hani sonuçta onun arabası da şimdi beş şey beş K coin'lik arkadaşlar. O da risk almak istemiyor. Bizimkisi iki buçuk K, bir şey olmaz. Yine kazanılır da. beş K olunca biraz zor oluyor. Burada da YouTube'a atacağımı söylüyorum. Ama yine ilk baş o bana diyor ki sen aracı bana ver diyor. Ondan sonra ben E altmışı getirdiğim zaman takası yaparım dedi. Neyse burada bire koyduk arabayı. Satıldı. Hemen buradan şimdi E altmışta tekrardan giriyorum lobiye. Arkadaşlar bakın ben hani videoyu çektiğim zaman atlamadan güzel bir şekilde dinlerseniz gerçekten hani sizin için faydalı olur. Çünkü ben sizin için çekiyorum bu videoyu. Yani kendim için çekmiyorum. Yani siz faydalanın diye. Mesela bak coin nasıl kazanılır adlı video mesela ya da parayı nasıl çabucak katlarız böyle sağda solda ne hediye kutusu toplamak yerine nasıl hızlıca kazanırız. Bunların hepsini ben sizin için yapıyorum mesela. Burada mesela şimdi e, pazardayım yazıyorum. Bir an gelmeyecek falan diye tereddüt ettim de geldi. Burada da videoyu paylaşacağım, sorun var mı senin için diyorum. Hani biraz daha rahat olsun, relax olsun diye. Burada da adımı yanlış yazıyor ama sıkıntı yok, sağ olsun. Takipte kalın diye de güzel bir cümle kurdu arkadaşımız. Ben burada takasımızı yaptık. Dediğim gibi hani bu şekilde sistemi yaparsanız on beş yirmi dakikada görevlerle falan, yani yirmi yirmi kırk kırk dakikada iki aracı verip beş K coin'lik direkt bir araç alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hayrını gör dedik. Hayırlı olsun. Hani bu şekilde yapabilirsiniz. Yani, yani anlamadığınız ya da yapamadığınız bir yer olursa yine yorumlarda belirtin. Ben size yine yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.